Merhabalar hanımlar, Gören Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk defa e, içli köfte yapacağım. İlk önce tavamızın içine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. İçli köftemizi yaparken kıymamızı ve soğanımızı ilk önce kavuracağım. E, soğanım üç adet orta boy soğanı doğradım arkadaşlar. Sıvı yağımın içerisine ilave ediyorum. Soğanlarımızı öncelikle kavuruyorum hafiften. Soğanlarımız kavrulurken içerisine yaklaşık iki yüz iki yüz elli gram kadar kıymamı ilave ediyorum. İkisini birlikte kavuracağım ki soğanlarımız yanmasın. iki yüz iki yüz elli gram kıymamı ilave ediyorum. İçli köftemin ilk önce iç harcını yapıyorum. Ben ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Daha sonra kıymamızı da soğanla birlikte kavuruyorum. Evet arkadaşlar, kıymamızla soğanımız şu anda kavruluyorlar. Ben içli köfteyi yapmaya çalışacağım dedim ama ilk önce içli köftemizin içini e, yapmaya çalışıyorum. üç tane orta boy soğanı ince ince doğradım. İçerisine iki yüz elli veya üç yüz gram kadar kıymamı ilave ettim. Daha sonra bu iki malzemeyi karıştırarak güzelce birbirine yedirmeye çalıştım arkadaşlar. Kıymamızı kavurmak için ayrıyeten yarım çay bardağını biraz geçkin sıvı yağ ilave etmiştim ben. Şimdi hafif kavrulmuş olan e, harcımın, kıymalı harcımın içine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da e, normal domates salçası ilave ediyorum. Biraz fazlaca ilave ettim ki rengi güzel olsun diye. Şimdi kıymamızı salçamızla tekrar kavuruyorum arkadaşlar. Eğer Gören Bayan e, YouTube kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ben ayrıca bu kanalımda birazcık yemeklere de yer vermeye çalışıyorum. Normalde ben iğne oyası ve lif örnekleri yapmaya uğraşıyorum. Ayrıca bunu da Böyle kendimce biraz yemek yapmaya da çalışacağım arkadaşlar. Salçamız da kavrulduktan sonra içerisine baharatlarımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ediyorum. Kıymamız güzelce kavurana kadar, salçalarımızı yiyene kadar güzelce karıştırıyorum ki malzemeler birbiri içine geçsin diye. Aslında bu harcı arkadaşlar eğer vaktiniz varsa akşamdan yaparsanız, sabaha da dışının hamurunu yoğurursanız daha da güzel olacaktır. İçiniz dinlenmiş olacaktır. Şu anda ben hepsini aynı günde yapıyorum. Kavrulan kıymalarımızın içine birazcık ceviz ilave edeceğim arkadaşlar. Hemen hemen yarım su şey çay bardağını geçkin cevizim var. Onu da iç harcıma ilave ediyorum. Birazcık da maydanozum var. Doğradım. Onu da iç harcıma ilave ediyorum. Daha sonra güzelce harcımı karıştırıp malzemeleri birbirine yedirdikten sonra iç harcımı dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi hamurumuzun yapılışına geçeceğim. İçli köftemizin hamurunun yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içli köftemizin hamurunu yoğuracağız. Ee, içli köftemizin hamurunu yoğurmak için ilk önce bir bardak irmi, şey bulgurumu ilave ediyorum. Bir su bardağı bulgur. İkinci su bardağı bulgurumu ilave ediyorum. Toplamda iki su bardağı bulgurumuz oldu arkadaşlar. Üzerine bir su bardağı da irmik ilave ediyorum. Daha sonra kaşığımla karıştırıyorum bunları. Birbirine yediriyorum arkadaşlar. İrmikle ince bulgurumuzu, köftelik ince bulgur bildiğimiz. iki bardak bulgur, bir bardak irmik ilave ettim. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Hamurumuzu ıslamadan önce. Şimdi bu malzemeyi, üç malzemeyi karıştırdım. Sıcak suyumuzu ilave edip bulgurumuzun şişmesini sağlayacağım arkadaşlar. Göz kararı ilave ediyorum.
Şimdi malzememizi ıslattım. Biraz bulgurumuzun şişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, on dakika beklettiğim bulgur ve irmik karışımımızın içerisine üç yemek kaşığı un ilave ediyorum. Tepeleme dolu üç yemek kaşığı unumuzu ilave ediyorum. Daha sonra bir tane yumurta ilave ediyorum. Sarısı, beyazı ikisini de kullanıyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Tuzumuzu daha önceden ilave etmiştim. Tekrar bir kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçamı ilave ediyorum malzememin içine. Şimdi hamurumuzu yoğuracağım. Suyunu çekmiş, gayet güzel de kıvamını almış. Hamurumuzu bir süre bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Ta ki hamurumuz içli köfte şeklini alana kadar yoğuracağız. Ben biraz yoğurayım, daha sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben hamurumu yoğurdum. İçli köftemin hamurunu şu şekilde yoğurdum. Güzel yumuşacık bir hamur elde ettim. Arkadaşlar ilaveten ben size bir şey daha söyleyeceğim. üç kaşık un atmıştım. Benim üç kaşık unum yeterli gelmedi. iki kaşık un daha ilave ettim. Daha sonra tekrar yoğurdum. Şimdi şöyle yumuşacık olan hamurumuzdan bir ceviz büyüklüğünde parça alıyorum. Daha sonra elimi hafif ıslatıyorum. Şu şekilde yuvarlıyorum. Ceviz büyüklüğünde aldığım hamurumu. Daha sonra parmağımı ıslatıp içli köftemizin içini açmaya çalışıyorum. Hamurum gayet güzel olmuş. Ele yapışmayacak kıvama gelmiş. Tabii ben acemiyim. İlk defa yapıyorum. Umarım güzel olur. Şöyle içli köftemi açtım. Herhangi bir patlama ya da çatlama olmadı arkadaşlar. Şöyle güzelce açtığımı zannediyorum. Umarım yapabilmişimdir arkadaşlar. Şimdi e, içini açtığım köftemin içine iç harcımı ilave ediyorum.
Ben iç harcımı biraz soğuttum arkadaşlar. Şöyle içli köftemizin içine harcımı dolduruyorum. Şöyle. Doldurduktan sonra elimi tekrar ıslatıyorum ve köftemin yuvarlatarak şöyle kapatmaya çalışıyorum. Acemi işi köfte yapıyorum arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Akşam sahurda, iftarda güzelce köftelerimizi yemeyi Allah'ım Rabbim nasip eder inşallah. Şöyle, siz isterseniz köftelerinizi suda haşlayabilirsiniz. İsterseniz yağda kızartabilirsiniz. Şöyle köftemi yaptım. Bir tanesini yaptım arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yapayım. Ceviz büyüklüğünde hamurumu alıyorum. Suyla birazcık ıslatıyorum. Daha sonra hamurum o kadar yumuşak güzel olmuş ki yani hiç uğraştırmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane içli köftemi açtım, yaptım. Şimdi tekrar bir tane daha deneyelim arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünde hamurumu alıyorum. Hamur bekledikçe daha güzel olmuş arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde yuvarlıyorum. Parmağımı suyla ıslatarak köftemin içini açıyorum. İlk defa yapmama rağmen arkadaşlar hamurum o kadar güzel olmuş ki yani hiç uğraştırmadan açılıyor arkadaşlar. Şöyle açtım, göstereyim size de. Şimdi içine iç harcımı dolduruyorum. Daha sonra elimi ıslatıyorum. Hamurumu kapatıyorum.
Arkadaşlar, yapmış olduğumuz bu köfteleri arzu eden suyun içinde haşlayarak yapabilir, isteyen kızartabilir. Benim bir arkadaşım da fırın tepsisine altına yağlı kağıt seri, sererekten üzerine bu köfteleri dizip hafif biraz fırçayla sıvı yağ sürüp fırında kızartıyor arkadaşlar. O da harika oluyor. Yapmanızı şiddetle denerim. Tavsiye ederim. Şu şekilde arkadaşlar. İkinci köftemi de yaptım. Bir tane daha deneyelim. Ceviz büyüklüğünde hamurumu alıyorum. Yapımı da gayet kolay oldu. Şöyle elimi ıslatıyorum. Şimdi iç harcımı ilave ediyorum. Tekrar elimi ıslatıp hamurumu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, ben köftelerimi yaptım. Birazdan kızartacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yapmış olduğum köftelerimi kızartacağım. Benim yaptığım köfte sayısı otuz altı tane oldu. Şimdi birinci köftemi atıyorum kızgın yağımızın içerisine. iki, üç tane köftemizi attım. Kızartıyorum. Şu anda köftelerimiz kızarıyor arkadaşlar. Evet. Nar gibi kızarana kadar köftelerimizi çeviriyorum.
Evet. Hiç dağılmadan güzelce köftelerim kızarıyor arkadaşlar. Acemi işi olarak yaptım ama başardım zannedersem köfte yapmayı. Evet. Şimdi kızaran köftelerimi servis tabağıma alacağım. Birazcık daha kızarmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, ben içli köftelerimi kızarttım. Servise hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarıma başarılar dilerim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kolay gelsin.